Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir çemberde uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir paralel kenar, ABED teğetler dörtgeni olduğuna göre çevre BEC nedir diye bana sorulmuş arkadaşlar. Şimdi teğetler dörtgeninin özelliğini bir hatırlayalım. Neydi teğetler dörtgeni? Eğer bir dörtgen teğetler dörtgeni ise arkadaşlar uzunlukları A, B, C ve D olmak üzere karşılıklı kenar uzunlukları toplamı birbirine eşitti diyebiliyoruz. O zaman hadi gelin bunu sorumuza uygulayalım arkadaşlar. Şimdi bu bir paralel kenar. AB 22 santim verilmiş. O zaman benim diyeceğim ilk şey şudur ki karşısı da 22 santimdir. Burayı bilmiyorum. Burası x ise tabii ki karşıki uzunluk da x'tir diye söyleyebilirim. Tamam, devam edelim. Bu uzunluğu da bilmiyorum. Burası y olsun. O zaman burası 22 eksi y oldu arkadaşlar. Bu uzunluğu da bilmiyorum. Burası da z olsun diye söyleyelim. Şimdi benden istenen neydi? Çevre BEC idi. Yani x artı y artı z toplamı benden isteniyor arkadaşlar. Teğetler dörtgenimin özelliği neydi? Hemen bakıyoruz. Karşılıklı kenar uzunluklar toplamı birbirine eşitti. Yani x ile z'nin toplamı 22 artı 22 eksi y'nin toplamına eşittir. Eksi y'yi karşıya attığımda x artı y artı z 22 artı 22'den 44 gelecek. Ben de zaten x, y, z toplamını aradığım için cevap 44 santimdir diyorum. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.